Herkese merhaba. Bugün konumuz ne mi? Valla iş hayatından tutun da arkadaşlıklarımıza kadar her yerde karşımıza çıkan o meşhur kavram takım çalışması. Ama durun, öyle klişe laflar etmeyeceğiz. Biz bugün o işin arkasındaki gizli kodları, bir insan yığınını nasıl yenilmez bir takıma dönüştürdüğünü konuşacağız. O sihirli formül neymiş? Gelin hep birlikte bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi daha en başından size çok basit ama çok önemli bir soru sormak istiyorum. Bir araya gelmiş her insan topluluğuna, yani her gruba takım diyebilir miyiz? Yani her grup bir takım mıdır? Günlük hayatta bu ikisini karıştırıyoruz, değil mi? Ama işin bilimine indiğimizde inanın bana aralarında dağlar kadar fark var. İşte bakın, bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bir grupta olay ne? Herkesin kendi bireysel performansına odaklanması. Yani herkes kendi işini yapar, kendi parçasından sorumludur, o kadar. Sinerji ya nötrdür ya da daha kötüsü bazen iç çekişmeler yüzünden eksiği bile düşebilir. Ama bir takıma geldiğimizde işte orada oyunun kuralları baştan yazılıyor. Artık ben yok, biz var. Odak tamamen ortak başarıda, yani kolektif performansta. O meşhur pozitif sinerji işte tam da bu noktada devreye giriyor. Bu söz aslında her şeyi anlatıyor. Matematik basit, değil mi? Gruptaysanız 2 ile 2'yi toplarsınız, sonuç 4'tür. Herkesin katkısı neyse sonuçta odur. Dümdüz hesap. Ama işin içine takım ruhu girdiğinde o sinerji sayesinde 2 artı 2 birden 5 etmeye başlar. Nasıl mı? Çünkü insanlar birbirini tamamlar, birbirini ateşler ve ortaya çıkan enerji bireysel çabaların basit bir toplamından çok daha fazlası olur. İşte takım olmanın büyüsü tam da bu. Peki, güzel, takımı anladık da bu işin en başına, yani grupların nasıl olduğuna bir bakalım, değil mi? Her şey nereden başlıyor? Gelin kökenlere inelim. Aslında temelde iki tür grupla karşılaşıyoruz. Bir tarafta resmi diyebileceğimiz yani formal gruplar var. Bunlar bir şirket tarafından, bir patron tarafından belli bir amaç için kurulmuş yapılar. Hani o organizasyon şemalarında gördüğümüz departmanlar var ya, muhasebe departmanı, pazarlama departmanı. İşte onlar tam olarak bu. Diğer tarafta ise çok daha doğal, gayri resmi diyebileceğimiz informal gruplar var. Bunları kimse kurmaz, kendiliğinden oluşurlar. Ortak zevkler, arkadaşlıklar. Mesela ofiste her öğlen beraber yemeğe çıkan o tayfa var ya, işte o biçimsel olmayan grubun en güzel örneği. Ve şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Bir grup nasıl olur da o hayran olduğumuz, o takım dediğimiz yapıya dönüşür? İşte bu öyle birdenbire olmuyor. Bruce Tuckman'ın ortaya koyduğu, her grubun geçmek zorunda olduğu 5 aşamalı bir yolculuk var. Gelin bu serüvene birlikte çıkalım. Her şey oluşum yani forming aşamasıyla başlıyor. Hani o ilk tanışma anları. Herkesin birbirine mesafeli ama kibar olduğu, acaba ne olacak diye etrafı süzdüğü o dönem. Sonra kaçınılmaz olan geliyor. Fırtına yani storming.
Adı üstünde ortalığın karıştığı evre. Fikirler çarpışır, roller sorgulanır, kimin sözü geçecek kavgaları başlar. İşte burası en kritik eşik. Eğer grup bu fırtınadan sağ çıkmayı başarırsa kurallaşma yani norming aşamasına geçer. Artık sular durulmuş, oyunun kuralları belirlenmiş, o biz hissi yavaş yavaş oturmuştur. Ve sonra zirveye ulaşırız. Performans. İşte bu aşamada grup artık tam bir takımdır. Tıkır tıkır işler, herkes ne yapacağını bilir ve bütün enerji ortak hedefe yönelir. Son olarak da görev tamamlandığında dağılma yani adjourning aşamasıyla bu döngü sona erer.
Bakın, burası çok önemli. Altını çizerek söylüyorum. O bahsettiğimiz fırtına aşaması kulağa kötü geliyor olabilir ama aslında kötü bir şey değil. Tam tersi. Bir grubun gerçekten olgunlaşıp takım olabilmesi için bu fırtınanın kopması şart. Bu sürecin doğal ve sağlıklı bir parçası. Eğer çatışmaktan korkup sorunları halının altına süpürürseniz, aman ağzımızın tadı kaçmasın derseniz o grup hiçbir zaman o harika performans seviyesine ulaşamaz. Bu fırtına o güzel günlerin habercisidir aslında.
Tamam, diyelim ki takımımız fırtınaları atlattı ve o muhteşem performans aşamasına ulaştı. Peki, bu makineyi tıkır tıkır çalıştıran ne? O takımı bir arada tutan görünmez yapıştırıcı ne? İşte şimdi o gizli kurallara, yani takımın dinamiğini oluşturan temel taşlara bakacağız.
Karşımıza 3 tane temel kavram çıkıyor. Birincisi roller, yani herkesin takımdaki görevi, ondan beklenen davranışlar. İkincisi normlar. Bunlar grubun yazılı olmayan anayasası gibidir. Hiçbir yerde yazmaz ama herkes bilir ve uyar. Mesela bizde toplantıya geç kalınmaz kuralı gibi. Ve üçüncüsü, belki de en kritiği, bağlılık, yani cohesion. Bu üyelerin birbirine ne kadar kenetlendiği, o takımın bir parçası olmaktan ne kadar gurur duyduğu ve orada kalmak için ne kadar istekli olduğudur.
Ne güzel işte, güçlü bağlılık, kenetlenmiş bir ekip. Daha ne isteyelim değil mi? Kulağa mükemmel geliyor. Ama işte tam bu noktada bir dakika durup düşünmemiz lazım. Çünkü evet, bir aması var. Her güzel şeyin fazlasının zarar olabileceği gibi aşırı bağlılık da bir takım için çok tehlikeli bir tuzağa dönüşebilir.
Ve geldik madalyonun öbür yüzüne. Şimdi o idealize ettiğimiz takım çalışmasının pek de konuşulmayan karanlık tarafına bakacağız. En sağlam, en başarılı takımları bile yoldan çıkarabilen o sinsi tehlikeler neler? Gelin bu tuzakları birlikte tanıyalım. İlk tuzağımızın adı sosyal kaytarma. Eminim bu kavram size çok tanıdık gelecek. Hani şu meşhur grup ödevleri vardır ya, herkesin eşit çalışmadığı, işte bu tam olarak o. Yani bir insanın tek başınayken harcadığı eforun bir grubun içindeyken azalması durumu.
Nasıl olsa birileri yapar rahatlığı.
Peki insanlar neden böyle yapar? Neden bir grubun içindeyken performansları düşer? İşte bunun psikolojideki adı sorumluluğun yayılması. Olay şu, kalabalık arttıkça bireysel sorumluluk hissi azalıyor. Kişi içinden diyor ki, ya bu işi Ahmet de yapar, Ayşe de yapar, benim o kadar kasmama gerek yok. Ya da benim tek başıma çabalamamın bu kadar insan arasında ne farkı olacak ki diye düşünüp frene basıyor.
Şimdi az önce havada bıraktığımız o soruya geri dönelim. Hani aşırı bağlılık tehlikeli olabilir demiştik ya, soruyu bir daha soruyorum. Birbirine sımsıkı kenetlenmiş, harika anlaşan bir takım her zaman ama her zaman iyi midir? İşte bu sorunun cevabı bizi belki de takım çalışmasının en büyük tuzağına götürecek.
Ve işte o sinsi tehlikenin adı grup düşüncesi. Namı diğer groupthink. Peki nedir bu? O kadar birbirine bağlı, o kadar uyumlu bir grup düşünün ki kimse o güzel uyumu bozmak istemiyor. Kimse sorun çıkaran tip olarak damgalanmak istemiyor. Ve sırf bu yüzden bir kararın yanlış olduğunu bile bile insanlar susuyor. Aman şimdi ağzımızın tadı kaçmasın diyerek herkes aynı fikirdeymiş gibi yapıyor. Peki sonuç ne oluyor? Felaketle sonuçlanan korkunç derecede yanlış kararlar.
Bu anlattığım şey inanın bana öyle bir teori falan değil. Sonuçları çok acı olabiliyor. Tarihin en büyük felaketlerinden biri olan Challenger uzay mekik kazasını düşünün. Araştırmalar gösteriyor ki kazanın arkasındaki en büyük nedenlerden biri işte bu grup düşüncesi. Projedeki bazı mühendisler o mekiğin fırlatılmaması gerektiğini, ölümcül bir hata olduğunu biliyorlardı. Ama haydi başarıyoruz diyen itiraza kapalı bir yönetim baskısı vardı. Kimse o parti bozan olmak istemedi. Uyum sağlama isteği gerçeği söyleme cesaretinin önüne geçti. Ve sonuç hepimizin bildiği o büyük trajedi oldu.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra şimdi topu size atıyorum. Bir durup düşünün. İş yerindeki ekibiniz, okulda çalıştığınız proje grubu, hatta arkadaş grubunuz, sizin takımınız bu anlattığımız yolculuğun neresinde acaba? Belki hala o fırtına aşamasının tam göbeğindesiniz, belki de çoktan performans aşamasına geçmiş, keyfini sürüyorsunuz ya da belki de farkında bile olmadan o sinsi grup düşüncesi tuzağına doğru ilerliyorsunuzdur. Bence üzerine kafa yormaya kesinlikle değer.